Evet Doktorlar Finans Grubu takipçileri, bu akşam inceleyeceğimiz hisse Özak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Benim de yatırımımın bulunduğu bir hisse senedi Özak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı uzunca süredir portföyümde ve uzunca süredir taşıdığım hisse senetlerinden bir tanesi. Bunun bilançosu, bu şirketin bilançosu yeni gelmiş durumda ve hemen sizlerle bu bilançoyu incelemeye hep beraber geçelim. Bu sefer bir değişiklik yapacağım ve faaliyet raporundan öncelikle başlayacağım. Şirketin piyasa değerinin on beş milyar T L olduğunu ve bugünkü sert satış ve zayıf bilanço sonrasında taban pozisyonda yüzde on düşüşle günü tamamladığını belirtmek gerekiyor. E, gelin hep beraber faaliyet raporundaki önemli gördüğümüz noktaları vurgulayalım. Değerli arkadaşlar, faaliyet raporunda bildiğiniz gibi geçmiş videoda özellikle kira değerlerinin e, faaliyet raporundan çıkarılmasıyla ilgili çekincemizi söylemiştik. Bunu Özak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı şirketi tekrardan faaliyet raporuna e, eklemiş durumda. Projelerin kira değerleri, kira gelirleri artık tekrardan faaliyet raporunda görünebilir halde. E, çok fazla detaylı incelemeyeceğim çünkü zaten e, burada gerekli bilgiler faaliyet raporu aracılığıyla sizler de bakabilirsiniz. altmış yedi milyon T L gibi bir altı aylık kira getirisi olmuş. E, yine doluluk oranının yüzde doksan beş olduğunu görüyoruz. Diğer projeleri de burada görebilirsiniz. Bizim burada ilgilendiğimiz Büyük Yalı projesinin ne kadar sattığıyla alakalı. Çünkü Büyük Yalı projesinde asıl değer bu şirketin Büyük Yalı projesiyle alakalı elinde çok sayıda satılmamış Büyük Yalı'da bulunan konutu var. Bu konut sayısının yüzün üzerinde olduğunu e, tahmin ediyoruz. E, değerleme raporlarında da yine yüz e, küsür tane konutun olduğu söyleniyordu. Bu konutların tanesinin otuz, kırk, elli milyon T L bandında olduğunu, hatta altmışa bile, altmış milyon T L'ye bile konut olduğunu e, değerleme raporunda da görmüştük. E, piyasa araştırmamızda da bunu görmüştük. Şimdi arkadaşlar, Büyük Yalı projesinde Ocak-Haziran iki bin yirmi dört sonu itibariyle sadece on bir adet konutun satışı gerçekleştirilmiş. Yani on bir tane konut satışı tabii çok düşük bir rakam elimizde bulunan sayıya göre. Büyük Yalı projesinin şöyle bir durumu var. Proje normalde iki bin yirmi yılında tamamlandı. E, iki bin yirmi iki yılının ikinci çeyreğinde e, tamamlandı. Lakin projede satışla ilgili bazı sıkıntılar var. E, tamamen satılmış durumda değil e, projenin e, bu bölümleri. iki bin yirmi iki yılında üç yüz altmış sekiz tane kısmı Özak Yenigün Zilan ortaklığıyla alındı. Bunun yüzde altmışı da Özak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı şirketine ait. Dediğim gibi burada satılacak ciddi bir miktarda konutun olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ee, şimdi gelin hemen e, sizlerle beraber Ana yerimiz olan finansal durum tablosuna bakalım. E, finansal raporu okuyalım. Evet, şirketin finansal durum tablosuna baktığımız zaman e, şirketin nakit benzerleri pozisyonlarının otuz bir Aralık tarihine göre azaldığını görebiliyoruz. Bu azalmanın sebebi de şirketin kısa vadeli borçlarını ödemesi kaynaklı olduğunu söyleyebilirim. Finansal yatırımları üç nokta üç milyar T L'den iki nokta bir milyar T L'ye düşmüş durumda. Toplam şirketin kasasında beş yüz yetmiş beş milyon T L nakdi ve iki nokta bir milyar T L'si finansal yatırımlar olmak üzere iki nokta altı milyar civarında hazır değere dönüştürülebilecek paranın olduğunu söylemek lazım. Şirketin değeri on beş milyar T L idi. Kasasındaki nakdi şirketin özellikle güçlü durumda iki nokta altı milyar T L tutarında bir kasada nakdi var. Stoklar kısmına geçtiğimizde ise yedi nokta sekiz milyar T L'lik bir stok bizi karşılıyor değerli arkadaşlar. Ee, buradan yatırım amaçlı gayrimenkullere baktığımız zamansa yirmi üç nokta üç milyar T L'lik de bir, e, yatırım amaçlı gayrimenkulleri var. Toplam varlıklarına baktığımız zaman şirketin neredeyse kırk yedi milyar T L'ye yakın varlığının olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şirketin değeri on beş milyar T L şu andaki piyasa değeri. Şirketin kırk yedi milyar T L'nin lik bir varlığı olduğunu görüyoruz. Değerli arkadaşlar, kısa vadeli borçlanmalara geldiğimiz zaman banka kredileri kısmının yüz kırk iki milyon T L olduğunu görüyoruz. Uzun vadeli daha önce çekilen borçların kısa vadeleri gelmiş, yani on iki ay ve daha az sürede ödenecek miktarının da yedi yüz seksen altı milyon T L olduğunu görüyoruz. Bu durumda şirketin yaklaşık bir milyar T L'ye yakın, tam olarak bir milyar T L etmese dokuz yüz yirmi milyon T L etse de bu kadarlık bir ödeyeceği meblağ olduğunu söyleyebiliriz. Tabi burada ticari borçlar kısmı da var. Ticari borçlar kısmında da bir yedi yüz elli altı milyon T L'lik bir borç oluştuğunu görüyoruz. Ticari alacaklar kısmıyla bir değerlendirelim tekrardan. Ticari alacaklar kısmının iki yüz otuz altı milyon T L olduğunu görüyoruz. E, diğer alacaklar kısmının iki yüz otuz dokuz milyon T L olduğunu görüyoruz. Yani burada ticari borçlar kısmında bir iki yüz elli milyon T L'lik daha bir borç oluştuğunu söyleyebiliriz. Yani total borcunun kısa vadeli bir yıl içerisinde ödeyecek borcun şirketin bir nokta iki milyar T L'ye yakın bir tutar olduğunu söyleyebiliriz. Kasadaki mevcut nakitleriyle bu borcu ödemede herhangi bir sıkıntısı yok şirketin. Şirketin bu borçları kısa sürede ödeyebileceğini, zamanı geldiğinde ödeyebileceğini söyleyebiliriz net olarak. Hatta kasada parası kalacağını da söyleyebiliriz. Bu borçları ödedikten sonra yaklaşık bir nokta üç milyar T L gibi bir tutarda değer de şirketin kasasında kalmaya devam edecek. Değerli arkadaşlar, uzun vadeli borçlanmalar kısmında ise E, şirketin beş yüz on beş milyon T L'lik bir uzun vadeli borcunun olduğunu söylüyoruz. on beş milyar T L'lik bir şirket. Kasasındaki nakit iki nokta altı milyar T L. Uzun vadeli borcun herhangi bir sıkıntı oluşturacağını düşünmüyoruz şu andaki mevcut duruma göre. Değerli arkadaşlar, hasılat kısmına geldiğimiz zaman ise şirketin bir Ocak otuz Haziran döneminde bir buçuk milyar T L'nin üzerinde bir hasılat rakamının olduğunu görüyoruz. Geçen sene bu oran bir nokta bir milyar T L'ymiş. Artış oranı yaklaşık yüzde kırk civarında bir artış olmuş. Geçen seneden bu seneye enflasyonun altında bir artış geçen seneye göre. Satışların zayıf olmasının tabii ki bu bilançonun bu şekilde gelmesinde de etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Yine geçen seneye göre e, pazarlama ve satış giderlerini ve diğer giderleri incelediğimiz zaman işin açıkçası burada çok böyle bir anlamlı bir fark yok. E, gayet e, gayet birbirine yakın durumda bu iki değer. E, herhangi bir burada bir sıkıntı ben göremedim kendi adıma. Yine bir Nisan otuz Haziran tarihinde, yani son çeyrek, ikinci çeyrek bilançosuna göre hasılatın sekiz yüz kırk bir milyon T L olduğunu söylemek lazım arkadaşlar. Ee, bunun da yedi yüz yirmi dokuz milyonunu maliyet oluşturuyor. yüz on bir milyon T L son dönemde brüt kar yazmış şirket arkadaşlar. Toplam altı aylık brüt karı ise üç yüz kırk altı milyon T L seviyesinde. Değerli arkadaşlar, devam ediyoruz. Esas faaliyet karına geldiğimizde ise üç yüz milyon T L'lik bir esas faaliyet karı bizi karşılıyor burada. Tabii finansman gelirleri giderleri e, kalemlerini de e, burada göz önünde aldıktan sonra e, gördüğünüz gibi yaklaşık olarak e, şirketin dört yüz kırk yedi milyon T L vergi öncesi karının olduğunu görebiliyoruz. Son çeyrek bilançosuna baktığımızda ise son çeyrek bilançosunda yine yüz otuz sekiz milyon T L'lik bir finansman gideri bizi karşılıyor. Değerli arkadaşlar, burası parantez içinde yazılmış fakat bir bilançoda bir e, hata olmuş burada. Bu parantez içinde olmaması gerekiyor. Finansman gelirleri kaleminde iki yüz otuz sekiz milyon T L'likte bir finansman geliri yazmış şirket ve bu oranlarla şirket son ikinci dönemde bir nokta dört milyar T L zarar etmiş. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl zarar etti bu şirket? Burada gördüğünüz gibi enflasyon muhasebesi işin içine giriyor ve şirketten tam olarak bir milyar altı yüz elli milyon T L enflasyon muhasebesi nedeniyle ikinci çeyrekte şirket zarar etmiş gibi gösteriyor. Aslında ortada nakdi bir zarar yok arkadaşlar. Buradaki bu zararın edilmesinin sebebi tabii ki değerlemenin olmaması, değerlemenin olmayışı ve enflasyon muhasebesinde bildiğiniz gibi değerleme olmadığı zaman çarpımlarla beraber bulunan değer kısmına göre mevcut eldeki malın Değerini kaybettiği enflasyona göre, yani enflasyon hesabı e, videomuzda biz bunu sizlere anlatmıştık. Bunu tekrardan izleyebilirsiniz. Enflasyon muhasebesiyle ilgili videomuzda tekrardan detaya girmek istemiyorum. Burada şirket bir nokta altı yüz elli milyon T L aslında reel olmayan enflasyon muhasebesiyle bir kayba uğramış durumda. Bu yüzden şirketin e, karı dört yüz kırk yedi milyon T L olarak görünüyor. Enflasyon muhasebesi olmasaydı, önceki standartlara göre, e, bir muhasebe standartlarına göre hesaplansaydı şirketin karı, şirketin karı tam iki nokta bir milyar T L olacaktı arkadaşlar. altı aylık karından bahsediyorum. Ee, dediğim gibi bu enflasyon muhasebesinin e, negatifliğini biz ne zaman pozitife geçtiğini göreceğiz. Yeniden değerleme yapıldığı zaman, artık bu değerleme yıl sonunda mı yapılır, Ekim ayında mı yapılır, Kasım ayında mı yapılır? E, buna göre bu değerleme bilançoya girdiği zaman biz e, burada ciddi bir değerleme kazancı görmüş olacağız. Ve bu enflasyon muhasebesinin negatif etkisi de ortadan kalkmış olacak bir nebze. Evet, şirketin nakit akım tablosuna baktığımız zaman borç ödemelerine ilişkin nakit çıkışları kısmında şirketin altı aylık iki nokta bir milyar T L'ye yakın e, borcunun kapattığını e, görüyoruz değerli arkadaşlar. iki nokta bir milyar T L'lik şirket bir borç ödemesi yapmış bu sene. Tabii nakdi pozisyonlarındaki azalış da e, bu altı aylık dönemde iki yüz otuz milyon T L olmuş sadece. Bunu da özellikle size göstermek istedim değerli arkadaşlar. Şirketin bölümlerine göre raporlaması kısmına geçtiğimiz zaman şirket biliyorsunuz hem gayrimenkul yatırım ortaklığı şirketinden hem de turizm otelcilik grubu diyebileceğimiz e, Aktay Otel işletmeleri üzerinde olan Ela Lexus Otel'den e, bir gelir elde ediyor. E, bu gelir e, tablosunu incelediğimiz zaman turizm otelcilik kısmında yetmiş sekiz milyon T L zarar yazdığını görüyoruz. bir Ocak otuz Haziran iki bin yirmi dört dönemi içerisinde. Ama e, tabii bu e, zararın e, şöyle söyleyebiliriz. E, bir Ocak otuz Haziran'ı göstermesi nedeniyle e, turizmin çok yoğun olmadığı bir dönem, Ocak, Şubat, Mart aylarında e, otelle ilgili otelin henüz açılışının yapılmadığı e, durumlar oluşmuş olabilir. O yüzden gelir düşük olmuş olabilir. Bu turizm otelcilik grubunun asıl karını biz ne zaman göreceğiz? Üçüncü çeyrek bilançosunda hissetmeye başlayacağız. Geçen seneye göre e, iyi durumda diyebiliriz hasılata. Geçen sene üç yüz kırk iki milyon T L'lik bir hasılat vardı ve aynı dönemde dört yüz altmış milyon T L otel grubu zarar yazmıştı arkadaşlar. Şu anda ona göre çok daha iyi durumda bu sene turizm otelcilik grubu. Tabii üçüncü çeyrekte biz bunun daha artısını görmeye başlayacağız. E, gayrimenkul yatırım ortaklığı tarafında ise bir milyar T L'lik bir hasılat ve beş yüz seksen sekiz milyon liralık bir maliyet e, durumu var. beş yüz milyar, milyon T L'lik bir brüt kar var. Esas faaliyet karlarını görüyorsunuz. dört yüz seksen bir milyon gayrimenkul yatırım ortaklığının, turizm otelcilik grubunun ise yüz elli milyon T L. E, yine finansman e, durumları işin içine girdiği zaman e, gayrimenkul tarafı beş yüz yetmiş milyon T L kâra çıkıyor. Turizm otelcilik tarafı da yetmiş yedi milyon T L zararla bir Ocak otuz Haziran dönemini kapatmış durumda. Şirketin kasasına bakacak olursak nakit ve nakit benzerleri kısmında beş yüz yetmiş yedi milyon T L'lik bir pozisyon bizi karşılıyor. Bunun yaklaşık dört yüz elli yedi milyon T L'si faizde arkadaşlar. Faiz oranı ise yüzde otuz beş ila yüzde altmış iki seviyesinde. E, paranın e, dört yüz otuz üç milyon T L'si şu anda T L cinsinden bekliyor. E, normalde geçen sene e, biz bu paranın bir kısmının e, Euro'da olduğunu görüyorduk. E, fakat şu anda paranın çok büyük bir kısmı T L pozisyonunda yüzde otuz beş ila altmış iki arasında değişen faiz oranında vadeli mevduatta duruyor. Finansal borçlarına geldiğimiz zaman kısa vadeli borçlarının yüz kırk iki milyon gibi düşük bir seviyede olduğunu söylemiştik. Uzun vadeli borçların kısa vadeli kesimleri de yedi yüz seksen altı milyon T L. Geçen seneye göre borç ödemesi kısmını bu tabloda çok daha net görebiliyorsunuz. Değerli arkadaşlar, geçen sene iki nokta sekiz milyar T L borcu varken şirketin bu sene bir nokta dört milyar T L'ye düşmüş. Şirket ciddi anlamda borçsuz olma yolunda ilerliyor şu anda. Tabii yeni yapılacak projeleri de var. Burada finansmanla ilgili nasıl sağlanacağıyla ilgili, e, tekrardan önümüzdeki bilançoları incelemeye devam edeceğiz. Borçların ödenme zamanına bakacak olursak bir yıl içerisinde beş yüz doksan iki milyon T L'si ödenecek. bir iki yıl içerisinde altı yüz yirmi üç milyon T L'si ve iki beş yıl arasında da iki yüz yirmi sekiz milyon T L'si ödenecek şekilde, e, borçların, e, yıllara göre dağılımı bu şekilde değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geçen sene borç yükü birazcık daha ağırmış. Peki bu borçların faizleri ne durumda? Bu çekilen borçların, kısa vadeli borçların faiz oranı yüzde dokuz nokta elli gibi komik bir rakamla yüzde elli dört nokta yetmiş dokuz arasında değişmekte arkadaşlar. Geçen sene bu oran yüzde dokuz nokta elli ile yüzde otuz bir arasındaydı. E, bu sene yeni bir, e, yüzde elli dörtte bir kredide, ufak bir kredide çekilmiş durumda. E, gördüğünüz gibi kısa vadeli, e, borçların faiz oranı da, e, düşük rakamlarda. Değerli arkadaşlar, şirketin ticari borçlar kısmında altı yüz bir milyon T L'lik bir borcun oluştuğunu görüyoruz. E, bu borç, e, yaklaşık otuz kırk beş yıl içi günlük bir vadede, e, çevriliyor. Bu borcu, nakit borcu, e, çevirmeye şirket devam ediyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Kasadaki nakit, e, miktarıyla bu borç çevrilebilir durumda. E, bu ticari borçların çoğu da tabii proje yapımları için kullanılan borçlardan oluştuğunu düşünüyorum.
Evet, şirketin yaklaşık dört milyar T L'lik devam eden proje stoğu var arkadaşlar. Bu devam eden proje stoğunun içerisinde Göktürk üç projesi, Beşiktaş Balmumcu projesi, Bizim Mahalle birinci etap ve ikinci etap projeleri, Mahmut Bey projesi, Maltepe projesi gibi çeşitli projeler var. Bunların şu andaki mevcut değeri, e, stokların değeri dört milyar T L civarında. Tamamlanan proje stoklarında ise gördüğünüz gibi sekiz yüz milyon T L'lik bir artış var. üç nokta sekiz milyar T L'de tamamlanan proje stoklarında var. Bu projelerin çoğunu e, Göktürk iki projesi ve Büyük Yalı projesindeki e, kısımlar oluşturuyor arkadaşlar. Yine Bayrampaşa'da bulunan Hayattepe Suite projesi de yine tamamlanan e, projeler arasında yer almış durumda. E, üç nokta sekiz milyar T L'lik burada bir e, stok var. E, toplamı e, değerlendirirsek yedi nokta sekiz milyar T L'lik e, satılabilecek, yani e, kısa vadeli stok dediğimiz e, devam eden proje stokları ve tamamlanan proje stokları ile ilgili kısmının olduğunu şirketin söyleyebiliriz. Değerli arkadaşlar, peşin ödenmiş giderleri var şirketin. Şirketin e, iki bin otuz Haziran iki bin dört itibariyle çeşitli projelere e, yaptığı e, müteahhitlik projelerine e, peşinen ödediği bir nokta yedi milyar T L'lik bir tutar var. Yani şirket bir nokta yedi milyar T L projelerin yapımı için avans vermiş durumda. Şirketin finansal yatırımlar kısmında da iki nokta bir milyar T L'lik bir tutarın olduğunu söylemiştik. Bunun büyük kısmını kira sertifikaları oluşturuyor arkadaşlar. yedi yüz milyon T L'sini. Yine kur korumalı mevduatta şirketin dört yüz milyon T L bir nakdi var. Bono dediğimiz kısa vadeli tahvillerde beş yüz yetmiş dört milyon T L'si var. Eurobond'da yüz yetmiş beş milyon T L'si var. Şirketin ve E T F yatırım fonlarında da iki yüz yetmiş bir milyon T L'si var. Totalinde iki nokta bir milyar T L'lik bir finansal yatırım pozisyonu şirketin mevcut kasadaki nakdi haricinde. Evet değerli arkadaşlar, hasılat ve satışların maliyeti kısmında şirketin konut, arsa ve satışlarından beş yüz seksen yedi milyon T L'lik bir kar ettiğini görüyoruz. Bunun sadece yüz yetmiş bir milyon T L'si bir Nisan otuz Haziran dönemine ait. Geçen yılın başında bu oran ne kadarmış diye bakacak olursak yılın başında konut satışlarının dört yüz milyon T L kadar olduğunu söyleyebiliriz. Yani çok düşük bir bir Nisan otuz Haziran iki bin yirmi dört tarihi arasındaki konut satışlarından bahsediyoruz. Gerçekten şirketin büyüklüğüne göre yüz yetmiş bir milyon T L'lik daire satılması ya da konut satılması, arsa, konut satılması çok düşük bir rakam. Otelcilik geliri kısmına baktığımız zamansa otelcilik gelirinde şirket geçen seneye göre ciddi bir otelcilik geliri elde ettiğini söyleyebiliriz. dört yüz seksen yedi milyon T L'lik bir otelcilik geliri elde etmiş. Geçen sene bu oran iki yüz otuz iki milyon T L'ymiş aynı dönemde.
Toplam bir Ocak otuz Haziran dönemine bakacak olursak gördüğünüz gibi bakın burada dört yüz seksen yedi milyon Nisan-Haziran döneminde elde edilmiş. Büyük oranı bu dönemde elde edilmiş. Toplam gelir ise beş yüz yetmiş yedi milyon T L altı aylık. Yani şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Şirketin otelcilik kısmındaki gelirleri e, yıl sonu itibariyle eğer e, bu şekilde gitmeye devam ederse bir milyar T L'nin üzerinde bir otelcilik geliri elde edeceğini şirketin rahatlıkla söyleyebiliriz. Belki otelcilik gelirinin tahminime göre bir nokta üç milyar, bir nokta dört milyar T L civarında yılı tamamlayabileceğini ben düşünüyorum. Kira gelirleri kısmına bakacak olursak kira gelirleri kısmında ise üç yüz kırk yedi milyon T L'lik bir kira geliri oluştuğunu görüyoruz şirketin. Bunun yüz altmış iki milyon T L'si Nisan-Haziran dönemine ait. Yani şirket yaklaşık üç yüz elli milyon T L'lik altı aylık kira geliri elde etmiş. Yıllık şirketin kira gelirinin de e, nereden bakarsak bakalım bir yaklaşık yedi yüz sekiz yüz milyon T L civarında bir yıllık kira geliri elde edeceğini şirketin söyleyebiliriz. Yani şirketin kira geliri ve otelcilik gelirlerini birleştirdiğimizde sadece bu iki gelir kaleminden yaklaşık iki milyar T L'ye yakın yıllık getiri elde edeceğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Diğer gelirler kalemi de var burada. kırk dört milyon T L'lik bir diğer gelirler kalemi şirketin mevcut. Ee, arkadaşlar iki milyar T L'lik bir otelcilik geliri ve kira geliri gerçekten yüksek bir oran. Burada şirketle ilgili negatif olan kısım konut satışlarının çok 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 zayıf olması. Eğer konut satışları kuvvetli olsaydı biz daha canlı bir bilanço görebilirdik. Burada konut satışları bilançoyu geri çekmiş durumda. Kur, kur riski duyarlılık analiz tablosunu incelediğimizde ise e, şunu görüyoruz. Şirket dolar ve euro pozisyonunu azalttığı için e, şirketin dolar ve euronun yüzde yirmi yükselişinde şirket olan karının üç yüz kırk dört milyon T L olacağını görebiliriz. Eğer dolar ve euro ikisi birlikte yüzde yirmi değer kaybeder ise şirkete zararı üç yüz kırk dört milyon T L olacak. E, ciddi bir döviz, döviz riskinden bahsedemeyiz ya da ciddi bir döviz gelirinden bahsetmemiz biraz zor. Evet, Özak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Şirketi ile ilgili genel yorumlarımızı dilerseniz yapalım. Özak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Şirketi büyük portföy yapısı, önemli yerlerdeki arazileri ve gelecek projeleriyle cidden göz dolduran bir şirket. Şirketin nakdi pozisyonunun hala güçlü olduğunu ve Maltepe Dragos projesi gibi, Hayattepe Suites projesi gibi, Balmumcu Palas projesi gibi ve diğer projeleri gibi çok detaylı e, projelerin hala devam ettiğini söyleyebiliriz. Şirketin tamamlanan projelerinde ise Büyük Yalı özellikle önemli bir yer arz ediyor. yüz yirmi beş adet e, bağımsız bölümün bulunduğu Büyük Yalı e, kısmında ise satışların ilk altı aylık dönemdeki bilançoyu incelediğimizde çok zayıf olduğunu bilançoda görüyoruz. Sadece on bir adet bölüm satıldığını e, net olarak görüyoruz. Şirket zayıf bir ikinci bilanço açıkladı. Şirketin e, zayıf olması, bilançonun zayıf olmasının sebebi ev satışlarındaki yavaşlama nedeniyle. Çünkü geçen sene, e, geçen dönem üç aylık dönemde dört yüz milyon T L'lik bir ev satışı yapabilmişken şirket şu anda maalesef ki bunun neredeyse üçte biri kadar, ikide, e, üçte biri kadarlık bir satış tutarı elde etmiş durumda. Şirketin e, kira gelirleri ve otelcilik gelirleri kısmına baktığımız zaman ise otelcilik gelirlerinin geçen seneye göre yaklaşık iki katından fazla artış sağladığını ve o tarafın iyi gittiğini, kira gelirleri kısmına baktığımızda ise kira gelirlerinin de e, yaklaşık dört yüz milyon T L'ye dayanan altı aylık bir kira gelirinin, üç yüz elli milyon T L'ye dayanan bir kira gelirinden bahsetmemiz gerekiyor. Şirket hem kira yönünden hem otelcilik gelirleri yönünden e, iyi noktada olsa da ev satışları noktasında ciddi e, yavaşlığın sürdüğünü e, söylemek lazım. Bu yavaşlık nereye kadar sürebilir? Bu yavaşlık şirketin yeni projelerinin tamamlanması ve lansmanlarının yapılmasıyla beraber burada ciddi bir satış ivmesi veya gayrimenkul e, piyasasının açılmasıyla beraber ciddi bir satış ivmesi ve karlılık burada gelebilir. Şirketin ikinci çeyrekte nette zarar açıklamasının sebebi maddi ve nakit bir zarar değil. Burada bir nokta altı milyar T L'nin üzerinde bir enflasyon muhasebesi e, olaya dahil olduğu için şirket zarar açıklamış gibi duruyor ikinci çeyrekte. Ancak altı aylık döneme baktığımızda hala şirketin bu enflasyon, yüksek enflasyon muhasebesine rağmen beş yüz milyon T L'nin üzerinde bir kar elde ettiğini e, görebiliyoruz. Değerli arkadaşlar, üçüncü çeyrek ve dördüncü çeyrekte e, şirketin değerleme yapması durumunda hangi çeyrekte e, yaparsa bu değerlemeyi, yani dördüncü çeyrekte bir değerleme gelmesi durumunda şirketin ciddi anlamda bu değerlemeden bir kar, değer artış kazancı üretebileceğini düşünmekteyim.
Bu nedenle şirketin değerleme raporlarının dikkatli izlenmesi, dikkatli takip edilmesi gerekiyor. Karlılığı net olarak görebilmek için ve dördüncü çeyrek bilançosunun da iyi gelece-, gelebileceğini düşünmekteyim. Şirketin borcunun az olması, nakit pozisyonunun fazla olması, projelerinin fazlalığı, e, ve, e, kira gelirleri, otelcilik gelirleri gibi çeşitli gelir kalemlerine sahip olması şirketin öne çıkan özelliklerinden bir tanesi. Değerli arkadaşlar, şirket bildiğiniz gibi son dönemlerde, e, bir arazi de almış durumda. Kemer'den yaklaşık, e, altı yüz elli milyon T L'ye yakın bir tutarda bir arsa almış durumda. Benim hesaplamama göre, eder değer hesaplamama göre bu arazinin değeri altı yüz elli milyon T L'den birazcık daha fazla, çok daha fazla olabileceğini düşünüyorum bu arazinin reel gerçek değerinin. Bunları da şirkete yatırım yapmak isteyen arkadaşlar detaylıca araştırması gerekiyor. Şirketin mevcut fiyatlamasına bakacak olursak eldeki değere göre mevcut fiyatlamanın uygun olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki burada biz yatırım tavsiyesi, al sat tut tavsiyesi kesinlikle vermiyoruz. Şirket daha uygun pozisyonlara gelmesi durumunda yatırımcılara ciddi bir fırsat da sunabileceğini, bu fırsattan istifade etmek isteyenlerin de bu fırsatları değerlendirebileceğini söylemek gerekiyor. Değerli arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Özak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ile ilgili sizleri bilgilendirmek istedim. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalı takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Sizlere güzel bir akşam diliyorum. Görüşmek üzere.